Uzun bir aradan sonra Hocam Bilir kanalına hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü haberimiz Kasım ara tatilinde öğretmen seminerlerinin online mi yoksa yüz yüze mi olacağıyla ilgili. Başlığımızdan da anlayacağınız gibi Kasım ara tatili öğretmen semineri programı 2025 Kasım ayı öğretmen semineri online mı yüz yüze mi, ne zaman, hep birlikte detaylara bakalım. Ara tatil öğretmen seminerlerine kısa bir süre kaldı. Bu yıl uygulanacak Kasım ara tatil öğretmen seminerlerinin online olup olmayacağı merak konusu oldu. Konuya ilişkin gözler Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den gelecek son açıklamaya çevrildi. Peki ara tatil öğretmen semineri ne zaman, online mı, yüz yüze mi? İşte konuya dair detaylar. Kasım ayı öğretmen seminerleri için geri sayım başladı. Ara tatilde seminer programına katılacak olan milyonlarca öğretmen, Kasım ayı seminerlerinin ne zaman yapılacağını ve online olup olmayacağı araştırmasını sıklaştırdı. Peki 2025 Kasım öğretmen seminerleri online mı, ne zaman? İşte konuya dair bilgiler. Kasım ayı öğretmen semineri ne zaman? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilk ve ortaöğretim kurumlarında bu eğitim öğretim yılının ilk ara tatili 10-14 Kasım 2024'te yapılacak. Buna göre Kasım ayı öğretmen seminerleri 10-14 Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Kasım ayı öğretmen semineri online mı? Detaylara bakalım. Kasım ayı ara tatil öğretmen seminerlerinin online olup olmayacağı henüz açıklanmadı. Ancak geçtiğimiz sene konuya dair açıklama yapan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin şu ifadeleri kullanmıştı. Öğretmenlerimizle yaptığımız bu görüşmelerde birçok meslektaşımızdan gelen yoğun talep üzerine 11-15 Kasım 2024 tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan ara tatil seminerlerini çevrim içi yapmak kararı aldık. Aynı kararın geçerli olması halinde Kasım ayı öğretmen seminerinin online olması bekleniyor. Konuyla ilgili yeni bir gelişme yaşanması halinde haberimize eklenecektir. Hocam Bilir kanalına abone olup beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda, bir dahaki haberimizde görüşmek üzere. Evet, yeni bir detayımız var. Bakan Tekin öğretmenlerin bu dönemi verimli değerlendirebilmeleri için gerekli hazırlıklar yapıldı. Öğretmen arkadaşlarımız ara tatili mesleki gelişim seminerleriyle öğretime hazırlık dönemi olarak değerlendiriyorlar. Biz de öğretmen arkadaşlarımızın bu süreçte eğitim, öğretim süreçlerine hazırlık yapabilmeleri için gerekli tedbirleri aldık. Öğretmenlerden gelen talepler doğrultusunda süreç çevrim içi olarak planlandı. Başladığımız günden beri öğretmen arkadaşlarımızla sürekli istişare halindeyiz. Bu döneminde yüz yüze değil çevrim içi yapılmasına yönelik talepleri vardı. Biz de değerlendirdik. Milli Eğitim Akademisi Başkanlığımız ile Yenilik ve Eğitim Teknoloji Genel Müdürlüğümüz YEİTEK gerekli tedbirleri aldılar.
Mesleki çalışma haftası Öğretmen Bilişim Ağı ÖBA üzerinden yürütülecek. Öğretmen arkadaşlarımız bu seminer dönemini evlerinden veya istedikleri yerden uzaktan eğitime katılarak almış olacaklar. Evet arkadaşlar, son gelişmeleri de paylaştık. Bir dahaki videomuzda güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşçakalın.